Evet arkadaşlar, bugün hesap nasıl çalınır onu göstereceğim. Şimdi bu en üstteki benim. Bakın hangisini çaldım. Bir hesap skill kopat 1 2 3 4 5 6 7 tane hesap çaldım. Şimdi nasıl yapıyorsunuz? Şimdi o oyuna giriyorsunuz. Burada giriş yazıyor. Girişe tıklıyorsunuz. Ondan sonra siz aşağılara inmenize gerek yok. Hesap çalmayı bilmediğiniz için aşağılara inmeyin. Burada farklı ID ile giriş yap. Giriş yapıyorsunuz. Ondan sonra buraya ne diyelim mesela? Bekleyin. Düşünüyorum şu an. Çökmek @yopmail.com. Burada doğru işaret yazmıyorsa yanlıştır. Çok uyumak oldu arkadaşlar. Şimdi buradan Yopmail ile giriyorsunuz. Chrome veya Google'a yazıyorsunuz Yopmail. En üsttekine tıklıyorsunuz. Ondan sonra böyle bir sayfa çıkıyor karşınıza. Ne yazmıştık biz oraya? Sen sizce ne yazmıştık lan? Unuttum. Ha, uyumak. Yazıyorsunuz buraya uyumak. Uyumak değil mi? Lan uyuyak ne lan? Uyuyak ne lan? Sopa da değil. Şimdi uyumak. Evet arkadaşlar, geldi. En üsttekine tıklıyorsunuz. En üsttekine. Mesela ne diyor? Süper, en üstte ne yazıyor? Supercell ID girişi 355 622 355 622 355 622 355 622. Ondan sonra buraya gönder basıyorsunuz. Oyun hesabı yüklensin de. Şimdi açılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Oha arkadaşlar, hesap çaldım. Evet arkadaşlar, bizden bu kadar. İşte böyle hesap çalınır arkadaşlar. Adamın yara bandısı var lan.
Yıl var. Evet arkadaşlar, bu arkadaşımın hesabı şu an. Kuzenim çalmıştı. Kimdi ya? Ha evet, kuzenim çalmıştı. Adı Abdüş Yanar Döner. Evet arkadaşlar, bizden bu kadar. Hesap böyle çalınır. Ama adınızı işte like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Size anlayışınız için teşekkürler. Bay bay.